14 Mayıs 1948'de İngilizlerin işgal ettikleri Filistin topraklarından çekilmelerinden hemen sonra Siyonistlerin lideri David Ben Gurion, İsrail Devleti'nin kuruluşunu ilan etti. Bundan bir gün sonrası olan 15 Mayıs'sa Filistinliler tarafından büyük felaket anlamına gelen Nekbe ismiyle sembolleşti. Nekbe'de 750 binden fazla Filistinli topraklarından zorla çıkartıldı, en az 70 katliamda 13 binden fazla kişi öldürüldü. Filistinlilerin yaşadığı 500'ün üzerinde köy tamamen ortadan kaldırıldı ve buralara Yahudiler yerleştirildi. 1948'de başlayan İsrail saldırıları ve hak ihlalleri Nekbe'nin 73. yılında artarak devam ediyor. O tarihten bu yana 1 milyon Filistinli İsrail tarafından tutuklandı. Nekbe ve Gazze savaşlarındaki yıkımlar haricinde 100 binden fazla Filistinlinin evi İsrail tarafından yıkıldı. 2,1 milyon Filistinlinin yaşadığı Gazze şeridi 2007'den bu yana kara, hava ve denizden İsrail ablukası altında tutuluyor. Nekbe'nin ekonomik sonuçları Filistin toplumu için yıkım olmuştur. İşsizlik oranı Filistin %29,8, dünya ortalaması %4,9. Genç işsizlik oranı Filistin %45,9, dünya ortalaması %12,7. Yoksulluk oranı Filistin %29,2, dünya ortalaması %10. Günümüzde Suriye, Lübnan ve Ürdün başta olmak üzere çeşitli Arap ülkelerinde 6,2 milyon Filistinli yaşamaktadır. Yaklaşık 738 bin Filistinli de dünyanın farklı ülkelerinde göçmen durumundadır. İsrail, Filistinlilerin topraklarına geri dönüş hakkını kullanmalarını da engellemektedir. Filistinlilere göre onlar topraklarına geri dönene kadar Nekbe sona ermiş olmayacak. İHH İnsani ve Sosyal Araştırmalar Merkezi İnsamer'in ilgili raporu ve diğer raporlar için insamer.com.